Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi hemen bakalım. Kostümler hiçbirini alamıyorum. Zaten sıfır şeyim var. Arkadaşlar söyleyin ne olur, altın nasıl kasacağım? Altın kasamıyorum. Hayır. Bora Brawl Pass'im var. Ama plus değil. Öyle bir sıkıntı var. Ama şunları alacağım. Şunu alacağım. Şimdi hemen bir maça gireyim. Bu arada çok fazla kupam yok çünkü ara ara giriyorum Brawl Stars'a. Ama en sevmediğim karakter Kit. Ben El Primo'yu alırım. Mantıklı. Ama gitti. Çok fazla kullandım. Hayır, kaç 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 kaç. Çok fazla canı var. Kaçtım, tamam. Kaçtım. Yukarı gidelim. Daha altı savaş. Hayır. Ya. Hayır ya. Başka bir karakterle oynayacağım. Buraya 25 tane karakterim var. En sevdiğim Edgar, en sevmediğim hiçbiri. Çok zor değil, çok kolay da değil. Şurada bir tane Colt var. Aldım onu.
Yakından çok iyi vuruyor ama uzaktan çok iyi vuramıyor. Yani uzaktan çok fazla can vuramıyor ama yakından çok fazla can vurabiliyor. O yüzden ben Nani'yi seviyorum. Gel buraya. Oo, tamam kaçtım. Şimdi ben bunları arayacağım. Bakalım nerede? Ha. Güzel. İkisi birbirini öldürür herhalde. Kolay. Onu alırım. Onu alırım. Alırım. Güzel. Ay. Arkadaşlar geri geldim. Az önce telefonum çaldı o yüzden. Yani o ses size kötü kötü gelmiş olabilir ama telefon çaldı. 3000 kupa olmaya az kaldı. 2700 kupada ve 2900 kupada star hediyesi geliyor. Görevler. Görevler diyor ama görevlerde hiçbir şey yok. Ne zaman başlıyor? Hiçbir zaman. Aa bir gün. Şimdi temizlik oynayacağım. Kazanırız. Kolay, kolay. Çok kolay. Yakından gelen. Gel kardeşim. Aa, o aldı. İlk. O gitti.
Hayır ya. Bu gitti. Güzel. Bir saniye. Heh. Güzel. Nasıl? Ya. Rosa geliyor. Kim gelmiyor? Brock. Bir Colette gelsin. Ya. Karşı takım da birazcık iyi. Çünkü sen var. Kim geliyor? Sandy bye bye. Ah, nasıl? Güzel. Bye bye. Hayır. Hayır. Nasıl? Nasıl? Yanlış söyledi. <gasps> Gelin buraya. Güzel. Yes. Hepsini aldım. Ya. Hayır ama ya. Bir tane kaldı, o da bu. Ana. Almış. Güzel. İki savaş kaldı. Kolay. Bizdeyiz. Ama onlar da çok kolay. Bay bay. Ya. Gel buraya Poco. Hayır ya. Yanlış tutturdum. Hayır. Öldüm. 4 tane almışız. Bu arada maçtan sonra bitireceğim videoyu. Biraz kısa sürüyor videolar çünkü şöyle söyleyeyim, tabletim çok iyi değil. Gel buraya. Seni aldım. Bunun hiç gerek yok. Ya da bu son şey olmasın. Bu son şey değil. Daha çünkü bir savaş var. Bo gel, ne olur gel. Bo gel, bo gel, bo gel, bo gel. Bo gel. Bo gel. Ya.
O nasıl ise? Aa, İsrail var. Öldürün. Onu öldürün. Cin'i öldürün. Ah! Hayır ya. Merak etmeyin, o bende. Güzel. Takım yok edildi. Diyecek. Ama ne zaman? Hiçbir zaman. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Ah. Ya bu ne ama ya? Güzel. Ya kaçıyor ya. Güzel. Ben de kaçtım. Ya hepsinden çok iyi sıyrıldı ama ya. Yeah. Ne? Tamam, bitti. Ya. O kadar maç kazanıyorsun ama hiçbir şey vermiyor. 500. Hiçbir şey yaramadı. Açamam. Güzel. 20. Arkadaşlar, ben buradaki hiç kimseye arkadaşlık isteği göstermiyorum. Yani bunların hepsi benim arkadaşım. Şu da Arda, Quaresma falan biliyorsunuzdur. Hatta Leon'u 19 rütbe yaptığında benim Edgar'ım da 20 rütbe oldu. Ne yapabilirim? Arkadaşlar bu arada şu bir saniye göstereyim. Şöyle şeylere gıdım kalan kişiler bana hesabını verebilir. Benim oturumum var, Supercell ID. Ama göstermeyeceğim. Gösteremiyorum. Neyse. Arkadaşlar bu arada size de vs atabilirim. Mükemmel haritalarım var. Ve videoyu kapatıyorum. Bye bye.